Merhaba canlar. 8 Mart Haftanın Yıldızları kataloğuyla sizlerleyiz. Bu arada Dünya Kadınlar Günümüz şimdiden kutlu olsun hepimize. İyi seyirler dilerim. Balparmak çiçek balı 600 gram 199 lira, 255 liradan düşmüş. Çaykur tiryaki siyah çay 500 gram 99,50, 117 liradan düşmüş. Peynes süzme tam yağlı beyaz peynir kilogram fiyatı 135 lira, o da 162 liradan düşmüş canlar. Pril bulaşık deterjanı 653 milim 49,90, 66,90'dan düşmüş. Komili ayçiçek yağı 5 litre 339 lira, 359 liradan düşmüş. Bingo bulaşık makinesi kapsülü 36'lı 164 lira canlar. Kaanlar az yağlı taze peynir kilogram fiyatı 135 lira, o da 166 liradan düşmüş. Tursil toz deterjan 10 kilogram 299 lira, 399 liradan düşmüş. Fak sıvı sabun çeşitleri 3 litresi 84,50, o da 105 liradan düşmüş canlar. Pınar hindi salam 500 gram 55 lira, 65 liradan düşmüş o da. Doktor Oetker dondurulmuş karışık pizza 127 lira. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Zeo salamura siyah zeytin 199 lira, o da 215 liradan düşmüş. Torku doğal yoğurt 5 kilogramı 169 lira, 219 liradan düşmüş o da. Eker içim yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 169 lira, 219 liradan düşmüş onlar da. Torku helva çeşitleri 500 gramı 105 lira, 129 liradan düşmüş. Ahir yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogramı 289 lira. Ovadan Osmancık pirinç 1 kilogramı 52,50, 58 liradan düşmüş. Oral-B diş macunu 75 miligram 59,90, o da 89,90 liradan düşmüş. Piliç şinitsel 700 gram 75 lira, 89,50'den düşmüş o da canlar.